Evet abi, bence bunun testini yapmamız lazım. Amerikan abi, işte beş yüz on beş beygir, beş yüz Newton metre torku var. sıfır yüzü beş saniye. Bence ilgi çekecektir diye düşünüyorum. Tamam, tamam. Hemen geliyorum ben şimdi. beş dakika oradayım. Arkadaşlar, günümüzde elektrikli otomobiller genel olarak otomobillere bakış açımızı komple değiştirdi diyebiliriz. Bundan çok değil on yıl önce altı yüz altmış Newton metre tork, beş yüz otuz beş beygir güç, sıfır yüz üç nokta yedi saniye dediğinizde bunu sağlayan araba Porsche dokuz yüz on bir Turbo'ydu. on yıl sonra bugün Tesla'nın beş ya da yedi kişilik olarak sunduğu aile aracı birebir aynı spekleri veriyor. Bu teknolojik gelişmeyle birlikte gelen güç, performans ve yine beraberinde gelen bu aracın yıllık bakımının olmaması, yağ değişiminin olmaması, arabaya binip direkt gitmeniz, motor ısıtması falan gerek yok. Biraz içten yanmalı motorları sanki devir dışı ve gereksiz bıraktı. Bunu diyebilir miyiz? İki arabayı da kullanmadan bunu söylemek mümkün değil. Çünkü tahmin edebileceğiniz gibi ikisinin de avantajları, dezavantajları var. Daha demin söylediğim altı yüz altmış Newton metre tork Model Y'nin performans modelinde var. Bu long range modeli. Bir de en baz giriş tek motorlu modeli var. Long range dediğimiz aslında en çok insanın alacağı model muhtemelen. beş yüz otuz üç kilometre menzili var. Büyük pili var ama performans kadar güçlü değil ve daha yumuşak süspansiyonlara sahip. Aynı zamanda daha küçük jantları var. Onun dışında pek bir farkı yok performans modelinden. altı yüz Newton metre değil aslında bunun torku beş yüz Newton metre ve gücü de beş yüz otuz beş beygir değil beş yüz on beş beygir. Yani biraz daha güçsüz performans modeline göre. Yine de bu arabada oldukça etkileyici sıfır yüz yine dört nokta dokuz saniye. Yani ben bu şu an gaza bastığım anda inanılmaz bir hızlanması olduğunu görüyorsunuz ve binen herkes şaşırıyor. Gaza bastığınız anda güç gelmeye başlıyor, gücün bitmesini bekliyorsunuz. Çünkü içten yanmalı motor alıştıysanız vites atarken böyle bir kesinti olur. Devir bandının üzerine çıktığınızda tork azalmaya başlar. Elektrikli motorun en büyük farkı bütün devir bandında tam torku verebiliyor olması. Yani ben gaza bastığım andan itibaren top speed'e gelene kadar tamamen aynı torku, aynı geriye basmayı hissediyorum. Ve bu oldukça farklı bir fenomen. Hissettiğiniz zaman garipsediğiniz bir durum. Çünkü dediğim gibi içten yanmalılarda buna alışık değiliz. Peki neden böyle gerçekleşiyor? İçten yanmalıya baktığınız zaman motorun içinde yanma gerçekleşiyor. Piston lineer bir şekilde aşağıya iniyor. Bu lineer aşağı inme daha sonra aşağıda crank miline aktarılıyor. Crank mili lineer hareketi rotasyonel dönen harekete çeviriyor. O şanzımana gidiyor. Şanzımanda dişliyle çarpılıyor ve tekerlere gidiyor. Tahmin edersiniz ki burada hem birçok gecikme var hem de bunun dışında Olan bir sürü kayıp var. Elektrikli motorlara baktığınız zaman ise bu kayıpların dışında da deviriniz arttığı zaman bu pistonun yukarı aşağı hareketi çok hızlanıyor. Bu sürede içeriye sürekli yakıt almanız gerekiyor. Sürekli egzoz atmanız gerekiyor. Yeterince zaman kalmıyor egzozu atıp yakıt almak için ve motorun verimliliği, torku düşmeye başlıyor, gücü düşmeye başlıyor devir bandının ilerleyen yerlerinde. Elektrikli motora baktığınız zaman işte fark burada gerçekleşiyor. Şunu söyleyebilirim elektrikli motor için. Tek yaptığınız şey gaza basıyorsunuz, bir anda pilden akım elektrik motoruna gidiyor. Elektrik motoru dediğimiz solenoid. Solenoid için akım geçince içindeki şaftı çevirmeye başlıyor. Gerçekleşen şey bu kadar. Bu yüzden hep aynı miktarda akım verdiğiniz için her zaman şafttaki tork aynı olacaktır. Bu sayede de sıfırdan top speed'e kadar şanzımanı da olmadığı için aynı gücü verebiliyor diyebiliyoruz. Aynısının bir avantajı daha var. Elektrikli arabalarda rejeneratif frenleme denen bir şey var. Bu da aslında sizin gaza bastığınızda gerçekleşenin tam tersine gerçek. Siz gaza bastığınızda pilden akım elektrik motoruna gidiyor ve elektrik motorları şaftı çeviriyor, tekerleri çeviriyor dedik. Tam tersi gazı bıraktığınız aracınız hareket halinde tekerleriniz dönüyor. Bu sefer tekerleriniz şaftı çeviriyor. Şaft döndüğü için elektrik motorunun içinde akım oluşuyor ve bu akım geri bataryanızı dolduruyor. Bu sayede de elektrikli otomobillerde tek pedal kullanımı denen bir durum var. Tek pedal kullanımı hiç freni kullanmadan tamamen gaza basıp çekerek hareket etmek. Çünkü gaza bastığınızda aracınız örneğin hızlanıyor. Gazı bıraktığınız zaman adeta frenliyor ve yavaşlıyorsunuz. Hiç böyle boşta salınma olayı yok. Ayarlardan spesifik olarak seçmediğiniz sürece böyle kullandığınız zaman bataryanızı çok daha az kullanmış oluyorsunuz ve menziliniz de bir o kadar artıyor tabii ki.
Standart içten yanmalı motora sahip bir otomobile baktığınız zaman ve bunu elektrikliyle karşılaştırdığınızda göreceğiniz en büyük farklardan bir tanesi aerodinamik. Normalde elektrikli otomobillerin sadece batarya kullandığı, motorunun olmadığı için verimli olduğu düşünülür ama bunun yanında bir ekstra da hesaba katılmasa da çok önemli bir faktör olan aerodinamik. Peki elektrikli otomobiller ne yapıyor da standart içten yanmalılardan daha aerodinamik bir hale geliyor? En büyük ve en önemli konu ön tarafa baktığınız zaman ön ızgara. Burada da bir istisna yok. Bütün içten yanmalı otomobillerin ön tarafında ızgara ve bir sürü hava girişi görürsünüz. Nedeni hepimizin bildiği gibi motorun soğutulmaya ihtiyacı var. Ön tarafta motor için soğutma radyatörü var. Bazı otomobillerde yağ soğutucusu ayrı, şanzıman için bazen ekstra soğutucu, turbolarda intercooler soğutmamız lazım. O yüzden buralar gördüğünüz gibi tamamen açık ızgaralarla dolu ve arkasında da radyatörler var. Peki ne oluyor? Bu radyatörlerin çalışma mantığı genel anlamda önden gelen havayı alıp soğutmak üstüne olduğu için bildiğiniz aslında araç giderken önüne dümdüz bir set çekmiş oluyorsunuz ve bu aşırı derecede aerodinamik olarak bir direnç oluşturuyor. Havaya karşı gitmeye çalışıyorsunuz. Ekstradan bir zararı daha var. Bütün bu hava radyatörlerden geçtikten sonra kaputun altında doluyor ve ön tarafta lift oluşturuyor. Nasıl ki downforce'u hep iyi bir şey olarak biliriz ama otomobillerde ön tarafta lift oluşur. Ön tarafı yukarı doğru kaldırıyor. Elektrikli otomobillerde ise bu Tesla'da gördüğünüz gibi önde Sadece çok ufak bir hava girişi var. O da soğutulması gereken yine hala bazı şeyler var ve klima var. Ama öyle motoru soğutmak için devasa bir radyatör olmadığı için ön tarafın kapalı olması aerodinamiği çok olumlu bir yönde etkiliyor. Aslında tamamen elektrikli ya da içten yanmalıyla karşılaştırma amaçlı değil ama elektrikli otomobiller genelde daha verimli olan aerodinamik olarak bu jant kapaklarıyla geliyor. Altına baktığınız zaman hala normal jant var. Standart jantlarımızın işte alüminyum ya da metal jantların böyle kapalı olmayanların aerodinamik olarak büyük bir dezavantajı var. Çünkü hava önden eserken havaya karşı ters yönde dönüyorlar. Ve bu inanılmaz bir şekilde türbülans yaratıyor. Doğal olarak burada oluşan türbülans arabanın bütün yan hattı boyunca gittiği için basınç dağılımını bozuyor ve ekstradan hava sürtünmesi oluşturuyor. Diyeceksiniz ki bu alt tarafı plastik kapak, normal araçlarımıza da takabiliriz. Evet, takabilirsiniz ama şöyle bir sorun oluyor. Standart otomobillerde frenleme frenler tarafından, özellikle de ön frenler tarafından yapılıyor ve soğutulmaya ihtiyacı var. Elektrikli otomobillerde ise çoğu rejeneratif frenlemeden geldiği için fren disklerine o kadar yük binmiyor ve soğutmak gibi bir derdiniz olmuyor. O yüzden bu kapaklarda aerodinamiği değiştiriyor. Hatta bu kapakları takıp çıkarttığınız halde otuz kilometrelik bir menzil farkı oluyor. Aerodinamiği ne kadar etkilediğini de oradan anlayabilirsiniz. Diğer bir fark, yine çok büyük etkisi olan bir fark, difüzör ve alt taraf. Şimdi normal otomobillerimize baktığımız zaman herkesin altında olan bir laf var. İşte difüzörü değiştirdim, şöyle difüzör taktım, böyle difüzör taktım. Bu arabanın da baktığınız zaman burada bir difüzörü var gibi duruyor. Ama bu aslında sadece görsel bir aldatmaca. Araç daha güzel, daha sportif dursun diye yapılmış bir parça. Aerodinamik olarak hiçbir etkisi yok. Çünkü gerçek difüzörün arabanın altına bağlanıp tek parça halinde arka tampondan çıkması gerekiyor ki elektrikli otomobile baktığımız zaman bunlar bu şekilde yapılabiliyor. Standart içten yanmalıların alt tarafında egzoz olması gerekiyor, şaftlar var ve altını tamamen düz yapmak, kapalı yapmak biraz zor. Ama elektrikli otomobillerde böyle bir şey yok. Alt taraf komple batarya olduğu için bu otomobilin alt tarafı neredeyse tamamen dümdüz. Tek parça halinde böyle kutu gibi görebiliyorsunuz. Doğal olarak bu dümdüz taban burada gerçek bir difüzöre bağlanabiliyor. Buradan baktığınız zaman arabanın altından geliyor. Bütün tabandan ta ön taraftan ve buraya bağlanıyor. Gördüğünüz gibi burada hafif bir eğim var. Zaten difüzörün olayı o. Ufak bir eğim verir. Yarış araçlarında bu difüzörün işlevi daha agresif olduğu zaman, buradaki açı daha fazla olduğu zaman downforce üretmeye başlar. Ama bu otomobil için downforce gerekli değil. Bu hafif eğimle birlikte sürtünme katsayısını biraz daha düşürebiliyorsunuz. İçten yanmalılarda bunu yapmak için egzoz borularını komple yana ya da yukarı taşımanız lazım. Mesela McLaren'lara baktığınız zaman egzozu arka camdan çıkıyor. <laughs> Sebebi ise aslında estetik kaygıların yanında bu aerodinamik difüzörü tasarlayıp oraya yerleştirebilmek. Bir diğer özellik elektrikli araçlar için genel anlamda olmasa da bu Model Y için geçerli bir durum var. O da tavan çizgisi. Gördüğünüz gibi bu tavan aslında bir sedan otomobil gibi ya da bir spor otomobil gibi yukarıdan hafif eğimle birlikte geliyor Ve arkada bu gördüğünüz minik spoilerımsı yapıya bağlanıyor. Normalde bu klasmana baktığınız zaman işte B M W X üçe vesaire bakarsanız S U V'lere arkası daha küt bir şekilde biter. Bunda ise tavan eğimli bir şekilde geliyor. Bu da yine aerodinamik için yapılmış bir özellik. Bu aracın aerodinamik sürtünme katsayısı sıfır nokta yirmi üç. Bu klasmandaki içten yanmalara baktığınız zaman sıfır nokta otuzun üstünde. Peki bu sayı ne alaka diyebilirsiniz. Aerodinamik olarak gereken gücü tamamen bu katsayı aslında tanımlıyor. Şöyle ki düz yolda gidiyorsunuz varsayalım. Düz yolda yüz kilometre hızla gidiyorsunuz. Aynı araba olsun. Bu araba için elli beygir yeterliyken eğer aerodinamik sürtünme katsayısı iki katı olsaydı elli beygir yerine yüz beygir ihtiyacı olacaktı. Yani ne kadar güç harcamanız gerektiğini bu aerodinamik şeyler belirliyor. Haliyle diğer rakiplerine göre bu düşük sürtünme katsayısı elektrikli otomobillerin ve özellikle bu Model Y'nin daha verimli çalışmasını sağlıyor.
Elektrikli araçların birçoğunuzun bildiği gibi dezavantajı tabii ki ağır olmaları, çünkü günümüzde piller ağır arkadaşlar. Bu arkamda gördüğünüz araç yaklaşık iki bin kilo. Ama ağır olması genel olarak çok kötü sürüş dinamiğine sahip olduğu anlamına gelmiyor. Bunun en büyük sebebi de pilin aracın altına konumlandırılmış olması. Yani aracın ağırlık merkezi oldukça düşük. Öyle olunca da virajlarda araba çok fazla yatmıyor. Hatta oldukça iyi hissettiriyor. Normalde iki bin kilo bir içten yanmalı otomobile binerseniz çok ciddi bir şekilde o ağırlığı hissedersiniz. Elektriklilerde durum pek böyle değil. Ama elektriklilerde hala devam eden büyük problemlerden bir tanesi pilin ömrünün gitmesi. Lityum iyon pillerde arkadaşlar şarjı çok fazla dolu tutarsanız katottaki oksidasyon yüzünden pilin ömrü gidiyor. Çok az tutarsanız anottaki plak kaplanması yüzünden pilin ömrü gidiyor. Yani pili sadece ortadaki aralıkta kullanmanız gerekiyor. Arkamda gördüğünüz long range versiyon demiştim. Kağıt üstünde beş yüz otuz üç kilometre menzili var. Tabii ki bu kağıt üstünde. Gerçekte baktığınızda çok iyi kullanırsanız beş yüz dört yüz seksen civarı oluyor. Tesla'nın söylediğine göre günlük kullanımda yüzde seksenden fazla şarj etmemeniz gerekiyor. Yoksa pil ömrü gittikçe azalıyor. Aşağı indiğinde de yüzde yirmiden aşağı düşmemeniz gerekiyor. Yine pil ömrünü korumak için. Böyle olunca sadece ortadaki yüzde altmışlık bölümde aracı kullanıyor oluyorsunuz. beş yüz kilometrenizden geriye aslında sadece üç yüz kilometre kalıyor günlük kullanımda. Sadece uzun yol gidecekseniz yüzde yüze kadar doldurmanızı tavsiye ediyor Tesla. Bu da aslında elektrikli araçlarda birçok insanın bahsetmediği bir dezavantaj. Yıllar boyunca beş yüz kilometre menzilli olarak aldığınız aracınızı kullanıp birkaç yıl sonra bu aracın üç yüz kilometre menzile düşmesi gibi bir durum olabilir. Tabii ki birçok firma garanti veriyor ama bu garantiler pil ömrü yüzde yetmişin üzerindeyse geçerli olmuyor. yüzde yetmiş dediğinizde ciddi bir menzil azalması demek tabii ki.
İçten yanmalı otomobillerle elektrikli otomobiller arasındaki en büyük bir diğer fark da yürüyen aksam. Bildiğiniz gibi içten yanmalı otomobillerde bir tane motorumuz var. Bu şanzımana bağlı. Şanzımandan çıkan şaftlardan sonra diferansiyele gitmesi lazım. Diferansiyellerden akslara dağıtılıyor ve tekerlere ulaşmış oluyor. Yani yolculuk bayağı bir uzun. Eğer ki dört çekerse durum daha da vahim. Motordan çıkıyor, şanzımana gidiyor, şanzımandan transfer kutusuna gidiyor, şaftlarla arka tarafa aktarılıyor, diğer şaftlarla ön tarafa aktarılıyor. Ve bu da şu demek, bir sürü dişliden geçiyor. Her dişli bir miktar verim kaybı yaşatır. Çünkü hiçbir dişli yüzde yüz verimle çalışmadığı için bu her dişliden geçtiğinde aslında gücü biraz tırtıklıyorsunuz. Ve en sonunda dört çeker standart bir otomobile baktığınız zaman yüzde yirmi kayıp sadece bu dişlilerden geliyor oluyor. Burada motor veriminden bahsetmiyorum. Motordan çıkan gücü olduğu gibi alıp bu yürüyen aksama verdiğiniz zaman yüzde yirmisi kayboluyor. Yani iki yüz beygir bir arabanız varsa yüzde yirmisi kırk beygir sadece şanzıman, diferansiyel akslarda gidiyor. Elektrikli otomobillere baktığımız zaman çok az modelde şanzıman var ama bu modelde Tesla Model Y'de yok. Elektrik motorları doğrudan bağlı. Farklı modellerde farklı şeyler olabiliyor. Önce bu arabada ne var ona bakalım. Önde bir motor, arkada bir motor var. Yani içten yanmalılarla yapmamızın pek mümkün olmadığı bir şey. Ve o kadar transfer kutusuna vesaire ihtiyacımız yok. Şanzıman da yok. Arka tarafta bir motor bir diferansiyele bağlı. Çünkü aynı aks üstündeki tekerlekleri döndürmek için illaki diferansiyele ihtiyacınız var. Ön tarafta ayrı bir motor var. Ön tarafın diferansiyeli ise ayrı. Ama bunların ikisi arasında mekanik bir bağlantı ya da bir şanzıman olmadığı için bu aktarma kayıpları oldukça düşük. Yani oradaki yüzde yirmi yerine buraya baktığınız zaman yüzde sadece bir iki civarında bir kayıp diferansiyelden geliyor. Kalan her şey olduğu gibi aktarılıyor. Bu otomobilde iki motor var dedik ama elektrikli otomobillerde farklı varyasyonlar var. Tek motorlu olan versiyonu var bunun. İki motorlusu bu ve farklı modellerde Lucid gibi başka markalarda dört motorlu ya da Plaid'lerdeki gibi üç motorlu versiyonu da var. İçten yanmalılarda görmediğimiz bir konfigürasyon. Hızlıca bakarsak zaten çift motoru anlattık. Tek motor da aynısı. Tek aks üstünde yine bir diferansiyelle aktarılıyor. üç motor olduğu zaman arka tekerlere birer motor, ön tarafa tek motor. Bu sefer arkada diferansiyele ihtiyacımız bile yok. Çünkü iki farklı lastiğe iki farklı motor var. dört motor olduğu zamansa her lastiğe birer motor. Bunlar zaten biraz ekstrem uçlar, inanılmaz yüksek hızlara ve hızlanmaları çıkabiliyor. Ve bunun güzel bir yanı, her lastiği ayrı ayrı kontrol edebildiğiniz için tork vectoring yapabiliyorsunuz. Her lastiğe ayrı ayrı tork uygulayarak arabanın dönüşünü, yol tutuşunu çok yüksek bir şekilde arttırabiliyorsunuz. İçten yanmalılardaki gibi kilitli diferansiyeller, ekstra mekanik aksamların hiçbirine gerek kalmıyor. Bu da verimliliği arttıran parametrelerden bir diğeri.
Şimdi karşılaştırdığınız zaman elektrikli araca sahip olmanın, içten yanmalı bir araca sahip olmaktan en büyük farklarına baktığınızda ilk akla gelen şey böyle ufak tefek dertlerden arınmış oluyor. Örneğin aracınızı buradan şuraya almak istediniz. Bu iki araba için senaryolar biraz farklı. Ağacın altında reçine olacak ya. Şunu şuradan alayım.
Ben de şunu çekeyim bari. Ama motor soğuk olduğu için ısıtmakla uğraşmak yerine daha eski nesil bir çözümle gelebilirim. Vitesi boşa al, el frenini indir. Araba geri gidiyor. Araba geri gidiyor. Yardım etsene. Allah. Gitmiyor. Ah.
Bir diğer şey de trafiğe girdiğiniz zaman oluyor. Trafikte ilk olarak durduğunuzda arabanın hiç yakmıyor olması çok büyük bir avantaj. Ulan durduğum yerde yakıt yakıyorum gibi bir derdiniz yok. İkincisi, bu araca özel otopilot gibi bir gerçek olduğu için hiçbir şey yapmıyorsunuz. Aracı otopilota alıyorsunuz. Trafik durursa duruyor, trafik giderse gidiyor. Sizin tek yapmanız gereken şey dikkatinizi yolda tutmak ve ölmemeye odaklanmak. Onun dışında yapacağınız hiçbir şey yok. Bu insanın hayatından çok ciddi bir stres azalmasına sebep oluyor diyebilirim. Üçüncü ve Türkiye'de çok önemli olan şeylerden bir tanesi yakıt farkı arkadaşlar. Çok daha ucuz tabii ki elektrikliye sahip olmak. Hollanda'da Mustang'e kıyasla bir Tesla sahibi olmak sekiz kat daha az yakıt yakmanıza sebep oluyor. Türkiye'de bu farkın çok daha fazla olduğuna eminim açıkçası. Bir sonraki şey benim için çok önemli değildi ama özellikle büyük aileler için oldukça önemli olacak. Pil aşağıda ve motorlar tekerlerin yanlarında falan olduğu için sonsuz bir hacme sahipsiniz bu araçta. Yani bu araçta aldığınız hacim herhalde Mustang'de aldığınız hacmin beş on katı arasındadır. Böyle bir elektrikli otomobilde sahip olduğunuz hacim standart bir içten yanmalı otomobilde sahip olacağınız hacmin çok çok üzerinde. En basit örneği ön tarafta motor olmadığı için ön taraf bir bagaj. Arka taraf iki bagaj. İki bagajın iki yanında boşluklar var. İçeri bindiğinizde sonsuz bir alan. Çok ciddi bir hacim fazlalığı var. Dediğim gibi benim için aslında çok önemli değil böyle bir şey ama birçok büyük aile için oldukça önemli olduğuna eminim. Bir sonraki şey de tabii ki sessizlik. Şehir içinde giderken araçta ses yok, bir motor sesi yok. Gittiğiniz zaman adeta yürüyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz. Bu da yine oldukça dinlendirici bir his. Şimdi diğer tarafa doğru bakarsak içten yanmalı sahibi olmanın güzel şeyleri nelerdi? Bir tanesi mantıksal bütün her şeyi kenara bıraktığınız zaman özellikle bizim gibi otomobil severler için aracınızın çalıştığında güzel bir sese sahip olması, o araçta akşam kafa dağıtmak için yol yapmak büyük bir etkendi. Elektrikli araçlarda öyle bir şey yok. Sadece ulaşım aracı. Buna baktığınız zaman bu biraz daha keyif aracı olabiliyor. Bir diğer şey de internette çok fazla görüyorum. Bu konuda ciddiler mi bilmiyorum. Herkes yok işte artık o pis benzinliklere gidip aracıma benzin almak zorunda değilim falan diyor ama kendi garajınız yoksa elektriğe şarjı takabileceğiniz aracın elektriğini doldurmak benzin almaktan çok daha zor. Onu söyleyeyim.
Pompaya gidiyorsunuz, normalde üç dakikada deponuz doluyor tabii ki. Artık elektrikler için imkanlar iyileşiyor. Çok daha işte süper şarjlar, hızlı şarjlar çıktı ama sokakta şarj edeceksiniz. Yağmurun altında durdunuz, bagajı açtınız, kablonuzu çıkardınız, şarj aleti taktınız, kendi aracınıza taktınız. O sırada yağmur yağmaya devam ediyor, sırılsıklam oldunuz. Ertesi gün kalktınız, hala yağmur yağıyorsa kablonuz çamur içinde, onu alıyorsunuz, çıkarıyorsunuz, bagaja geri koyuyorsunuz. Bayağı bir olay yani. Benzinli de bu çok daha kolaydı yakıt alıp gitmek. Başka bir şey de, bunu olumlu ya da olumsuz söylemiyorum bir taraf için. Tesla'da bana sorarsanız birçok gereksiz gimmick var. Hoşuma giden de gimmickleri var. Gimmickten kastım da mesela artık kapıyı açmak için bir kapı kolu yok. Tuşa basıyorsunuz, kapı açılıyor. Bu benim hoşuma giden bir tanesi. Hoşuma gitmeyen bir tanesini söyleyeyim. Torpido gözüne gerçekten ihtiyacınız olduğunda açmak kolay değil. Ellerim leş gibi ya. Ya da arkadaşınız arabaya dışarıdan binmeye çalışıyorsa ve kapılarınız kilitliyse kapıyı o kadar hızlı açamıyorsunuz.
Arabaya binince otomatik mi kilitleniyor?
Belli bir hızın üzerine çıkınca kilitleniyor. Oto kilidi nasıl kapatacağımı biliyorum.
Ama düz nasıl kapıyı açacağını bilmiyorsun.
Abi şöyle bir şey var. Kapıyı kapat. Bunun kolay yöntemi şu.
Tamam.
Lock the doors. Unlock the doors.
Hemen açıldığında da hiç klik klik de etmiyor.
Klik yok.
Nereden anlayacağım ben bunu?
Yani şu, şu galiba bak. Heh.
He.
Kapı kilitli. Kapı kilidi açıldı. Yani.
Yine kolay yerdeymiş de bizim salaklığımız gibi.
Araba ilerlerken burada değil.
Yürü bakalım. Evet.
Şu an nerede? Şu mu? Ha.
He.
Bu. Ya da çok basit olması gereken şeyler. Örneğin silecek hızınızı ayarlamak. Silecek hızınızı ayarlayacak kolay bir fonksiyon yok. Bu tarz şeyler her ne kadar teknolojinin ilerlediği yol doğruymuş gibi gösterse de henüz oraya gelmediğini gösteriyor bana. Biraz da bunların düşünülüp geliştirilmesi gerekiyor. İşte bütün bunlar yüzünden arkadaşlar elektrikli otomobiller bazıları için en mantıklı seçim oluyorken bazıları için istedikleri her şeyin tam tersini ifade ediyor. O yüzden hiç sevmiyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Bunu aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Bana sorarsanız bu aslında benim kendi otomobilim. Bunu yeni aldım. Instagram sayfamızda bir çekiliş yapmıştık ve bilen ilk kişiye ödül vereceğimizi söylemiştik. Bilen kişi belli oldu ve zaten ödül için onlarla iletişime geçtik. Ben de kendi içimde yaşadığım çelişkileri bu videoda size anlatmaya çalıştım. Umarım tarafsız bir şekilde, açık bir şekilde bunu anlatabilmişimdir. Aynı zamanda Instagram sayfamızda Tesla'ya özel birçok teknoloji detayını anlattık. Bunları da takip etmek için bizi Instagram sayfamızdan takip edebilirsiniz. Bugünlük anlatacağımız her şey bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.